Belki de o gün o devasa işgal gemileri İstanbul'un güzelim boğazına kölelik zincirini metal gövdeleriyle dolarken o küçük istimbotunun içinde zincirin her bir halkasına meydan okurcasına ve beş yıl sonra yaşanacak tarihin en şanlı zafer sahnesini o an yaşıyormuşçasına ilk milli yeminini ediyor. Geldikleri gibi giderler diyor. on bir yıllık yıkıcı savaş macerasının sonunda askerlik ve siyaset biliminin türlü hatalarını yapmaktan çekinmeyerek koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nu dize getirenlere boyun eğmişti İstanbul hükümeti. Eski kudretini yitirmiş, başından, gözünden, yüreğinden hançerlenerek zincirlere mahkum düşmüş aciz bir devi andırıyordu şimdi Devlet-i Aliye-i Osmaniye. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde galibiyetin vesikasını imzalar imzalamaz nihayet yüzyılların öcünü almak için geliyor İtilaf kuvvetleri. Gün gün kuşatırlarken Musul'u, İskenderun'u, Çanakkale Boğazı'nı ne padişahın ne de hükümetin gücü kalmış. Durun, yapmayın, aceleniz nedir diye haykırmaya. Mustafa Kemal Paşa, bunlar barışı konuşmaya değil, bizi hepten kuşatmaya gelmişler. Neden, neden izin verdiniz savaş gemileriyle boğaza girmelerine? Biten bir savaşın ardından askerleriyle, silahlarıyla, zırhlılarıyla gelenler barışı mı konuşurlar yoksa asıl şimdi başlayacak bir kanlı savaşı mı diye hayıflanıyor. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihli Amerikan The New York Times gazetesi şöyle veriyor manşetten haberi. Babıali'nin yüksek memurlarından birisi, biz itilaf kuvvetlerini işgal kuvvetleri olarak değil, dostlarımız olarak karşılamaya hazırlanıyorduk. Oysa Fransızların İskenderun'u ve İngilizlerin de Musul'u işgal etmelerinden sonra şimdi de İstanbul'un işgaline başlandığını üzülerek izlemekteyiz dedi diye yazıyor. Ve evet, İstanbul olup biteni üzülerek izliyor. Ermenistan ve Suriye Yardım Komisyonu'nun mali işlerini yöneten Amerikan Luther Fall, Türkler kendi geleceklerine yön verecek bağımsız bir eylem gücünden yoksundurlar. Onlar sürü gibi güdülmekten hoşlanan kaderci bir insan yığınıdır diyerek demeç veriyor gazetelere. Halbuki can havliyle içine düşürüldüğü bataktan kurtulmak ve zamanı geldiğinde bu ölümlü dünyadan bir can pazarında değil de rahat döşeğinde göç edebilmek için çırpınıyor Anadolu halkı. Çırpınıyor Anadolu'nun canım mütemmim cüzü. Nazım'ın Kuvayi Milliye Destanı bab bab anlatıyor Anadolu toprağında yaşanan gasp, vahşet ve ihanet öyküsünü.
Ateşi ve ihaneti gördük ve yanan gözlerimizle durduk bu dünyanın üzerinde. İstanbul dokuz yüz on sekiz teşrinlerinde, İzmir dokuz yüz on dokuz Mayıs'ında ve Manisa, Menemen, Aydın, Akhisar, Mayıs ortalarından Haziran ortalarına kadar, yani tütün kırma mevsimi, yani arpalar biçilip buğdaya başlanırken yuvarlandılar. Adana, Antep, Urfa, Maraş düşmüş, dövüşüyordu. Küçük Asya'yı Türk yurdu olmaktan alıkoymak isteyenlere inat, kendi gibi yürekli, onurlu bir avuç vatansever ata tohumuyla yola çıkıyor kaderin kahramanı ilan ettiği adam. Gücünü damarındaki asil kandan, zekasından ve iradesinden alan Mustafa Kemal Paşa, sonunda işgal kuvvetlerinin efsunlu gücünün etkisi altında kalmış bir İstanbul'un hiçbir meseleyi çözmek kudretine sahip olmadığını anlıyor ve askeri ve siyasi zekasının tüm melekelerinden faydalanarak Anadolu'yu Melhame-i Kübra'nın, yani kainatın en büyük savaşının karargah otağına dönüştürüyor. Bin yıllardır usul usul yanan ve hiç sönmeyen çoban ateşlerini coşkusunun rüzgarıyla harlıyor. Bu çılgın adam yanında kendi gibi kudretli paşalar ve kibirli devletlerin boyunduruğuna eyvallah etmeyen bir avuç Anadolu halkı ile birlikte kimilerine göre memleketi felaket ateşlerine atacak, kimilerine göre ise emsali görülmemiş bir özgürlük destanının baş kahramanı olacak. Bu savaş tarihin sayfalarına yüreklilerle hainlerin yüz yıl sonra birbirlerinin yüzlerine baktıklarında kimi göreceklerini yazacak. Bir yandan ağızlarından ihtiraslarının suyunu akıta akıta Paris'te, Londra'da paylaşım planları yapan büyük devletler, bir yandan gününü kurtarayım derken yedi neslinin paçasını tek dişi kalmış canavarlara kaptıran dahili bedhahlar. Hiçbirine kulak asmadan, kimilerinin kendisine karşı duyduğu güvensizliğe ve engellere takılmadan Büyük Millet Meclisi'nin verdiği kararla başkomutan oluyor Mustafa Kemal Paşa ve yine milli yemini ediyor o gün. Efendiler, zavallı milletimizi esir etmek isteyen düşmanları mutlaka yeneceğimize dair olan güvenim ve inancım bir dakika olsun sarsılmamıştır. Bu dakikada kendime güvenimi yüksek heyetinize karşı, bütün millete karşı ve bütün aleme karşı ilan ediyorum, diyor. Ve yuları İngiliz'in, Fransız'ın elindeyken ısırmaya kalkan Yunan kuvvetlerine Sakarya boylarında unutulmaz bir ders veriyor. Anadolu'nun içlerine kadar giren düşman kuvvetlerini yüz kilometrelik bir savaş hattında canından bezdiriyor. Kazanacağından emin olduğu için Eskişehir'e gelip çadır kuran Yunan kralı Konstantin kendi ordusunun hezimetini yerinde görüyor. Mustafa Kemal Paşa ordusu ile birlikte savunmadık, savaşarak ele geçirilmedik tek bir yer bırakmıyor ve hattı değil, sathı müdafaa eden ordunun gazisi ve mareşali oluyor.
Bu büyük ve kanlı savaşın ardından kendisini öven ve bir zafere imza attığını söyleyen gazeteci Ruşen Eşref'e tüm vakarlığıyla, tüm olgunluğu ve asaletiyle diyor ki, hiçbir zafer amaç değildir. Zafer ancak kendisinden daha büyük olan bir amacı elde etmek için gereken en belli başlı araçtır. Amaç fikirdir. Zafer bir fikrin elde edilişine hizmeti oranında değer ifade eder. Bir fikrin elde edilmesine dayanmayan bir zafer devamlı olamaz. O boş bir çabadır. Her büyük meydan savaşından, her büyük zaferin kazanılmasından sonra yeni bir alem doğmalıdır. Doğar. Yoksa başlı başına zafer boşa gitmiş bir çaba olur, diyor. Ve tam da dediği gibi bundan sonra gelecek asıl zafere bir yıl boyunca hazırlanıp Yüce Meclis'in kendisine Ankara'dan komuta ederek değil, bizzat cephede bulunma koşuluyla verdiği başkumandanlık yetkisinin layığını yerine getiriyor. Son bir şahlanış ile İngiliz destekli Yunan ordusunu Batı Anadolu'dan süpürmek için Mustafa İsmet ve Mustafa Fevzi Paşalarla birlikte aldığı büyük ve riskli bozgun kararını kaybedersek beni assınlar diyerek veriyor. Veriyor ve büyük taarruzu barışa adanmış ruhunun bütün mazlum uluslara armağan ettiği bir zafer olarak tarihe geçiriyor. Asılmayı dahi göze alacak cesareti kendisine veren şey onun herkesten farklı olarak başarıya ve bağımsızlığa koşulsuz odaklanması ve bunun için gereken tüm gayreti göstermesidir. Nitekim otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihli The New York Times gazetesi kadim müttefiki İngilizleri de kollayarak manşetten şu sözlerle duyuruyor bizim büyük zaferimizi. Yunan orduları Mustafa Kemal'i durduramadığı takdirde Yunanistan'ın desteğiyle Ege bölgesinde kurulması tasarlanan bağımsız İonya devleti bir hayal olacaktır. Avrupa uygarlığının beşiği olan bu topraklar bir kez daha Asyalıların eline geçer ve bir milyona yakın Hristiyan kardeşimizin geleceği katil Türklerin insafına bırakılırsa bu cinayetin başlıca sorumluları Yunanistan ile birlikte İtalya ve Fransa olacaktır, diyor. Diyor ama tarihi Mustafa Kemal'i durdurmak isteyenler değil, bizzat Mustafa Kemal'in kendisi yazıyor. Tüm dünyaya bir ulus kendi kaderini nasıl değiştirir anlatıyor. Yedi düvele savaşı sabredenin ve direnenin kazandığını öğretiyor. Kadim Anadolu topraklarının temiz şehit kanıyla sulanmış, gazilerinin elleriyle sarılıp okşanmış göğsü bu zaferden sonra geriliyor. Mondros'un cevabını Mudanya, Sevr'inkini Lozan veriyor ve ömrünü milletinin bağımsızlığına, insanca yaşamasına adayan Başkomutan Mustafa Kemal her büyük meydan savaşından, her büyük zaferin kazanılmasından sonra yüreğinde yeni bir alem doğurup biz evlatlarına gurur duyacağımız bir cumhuriyet bırakıyor. Zaferden iki yıl sonra da savaşı yönettiği Zafertepe'de biz evlatlarına şöyle sesleniyor.
Hiç şüphe etmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri burada atıldı. Ebedi hayatı burada taçlandırdı. Bu sahada akan Türk kanları, bu semada uçuşan şehit ruhları devlet ve cumhuriyetimizin ebedi muhafızlarıdır.